Mahmut seni bırakmak zorundayım. Mahmutcuğum beni burada beklersen sevinirim. Seni seviyorum. Mahmut ters düşme oğlum, ne yapıyorsun? Allah belanı, kestim Mahmut'u. Mahmut kusura bakma, seni öldürdüm. Hayır. Hayır. Mahmut hayır. <laughs> Hepinize arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Stranded Deep'e başlıyoruz arkadaşlar. Ee, zombili adada kalma oyununda sormuştum hangisini istersiniz diye, Stranded Deep mi yoksa bu oyunu mu diye. Çoğunluk Stranded Deep'i seçmiş. O yüzden Stranded Deep oynuyoruz şu anda. Hadi başlayalım. Aa neredeyim? Olamaz, uçaktayım. Aa çok gerçekçi. Aa ölüyorum. Ha. <laughs> Boğuluyorum. Boğulmuyorum. Yukarı mı çıkıyorum? Nereye çıkıyorum ben? He sonunda çıktım. Köpek balığı yok mu? Beni yesin ya, kurtulayım ben. <laughs> Flyer hava yolları. Oğlum buradan kurtulayım, sizi dava edeceğim lan. Böyle uçak mı sürülür lan? Ah başladık, sabah oldu. Uçak parçaları nerede? Hepsi lost oldu. Çok güzel. Ama gene de dava edeceğim. <laughs> Hadi adaya gidelim. Bu arada arkadaşlar videonun başındayken videoyu beğenip ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Neden neden küreği şeyini botun içine sokuyorsun? Nasıl yapıyorsun bunu? İn bottan. Bu bot lazım olur bize, atmayalım bunu. Ah yengeç. Şakir gel buraya. Gel lan. Lan zibidi. <laughs> C S G O'da birini ölünce yaparız ya böyle şöyle. Pısarız böyle. <laughs> Ben de üstünde pısayım. Pısarken böyle kıstırıyormuş benimkini. <laughs> Sonra niye ben adadan kurtulmuyorum? Burada bir ne lan bu? Stone tool yap diyor bana. Stone tool neymiş? Şimdi şunu refined şu, şu bıçağı yap diyor. Bunun içinde şey lazım. Lashing lazım. Lashing nereden bulacağız? Lashing mi lashing nasıl okunuyorsa o da leş gibi. He şunları keserek bulacağız. La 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 la. Her zaman adada kalmak istemişimdir zaten. Adalı hayat. Ne güzel hayat. Oh yeah. <laughs> Bu arada hazır buradayken söyleyeyim. Bunun biz G T A beş versiyonunu yapıyoruz bilmeyenler için. Bilenler var aranızda biliyorum. G T A beşteki adada kalmalı versiyonu yapıyoruz. Çok mükemmel bir e, mod oldu. Eğer onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Yarın da zaten onun yeni bölümü gelecek. İkinci bölümü gelecek. Bekleyenler takipte kalsın. İzlemeyenleri ta izlemesini tavsiye ederim. Çok efsane bir mod. Bu arada yengeç sana... Aha şurada bir şey daha var. Gel. Araya kaçmış oraya. Sana Mahmut adını veriyorum. Çılgın Mahmut gel buraya. Ah işte bu. Neredesin Mahmut? Bundan sonra senin adın Mahmut. Seninle arkadaş olacağız. Sonsuza dek arkadaşız. Beni sonsuza dek kıstırabilirsin. Kaptır beni. <laughs> Mahmut! Çılgın Mahmut. <laughs> Mahmut diye yengeç adı mı olur lan? Yengeçin adı olur mu ki? Lashing yapıyorum bir tane. Yaptım. Fırlama lan. Al. Whee! Bir şey soracağım. Bu bıçağı yapmak için önce başka bıçağa ihtiyacımız var değil mi? Stone Tool'a, evet. Tamam şimdi benden ne istiyor? Kamp ateşi yakmamı istiyor. Dur lan, akşam olmadı ki daha. Dört tane ne lazım? Üç tane varmış. Odun lazım. Tamamdır. He bununla odun keseceğim. Zaten doğayı katleden bir tek insan olsa gerek. Zaten şey diyorlar biliyor musunuz? Bil- belki biliyorsunuzdur. Hayvanları dünyadan alsak dünya kendi kendine elli içinde, elli yıl içinde yok eder. İnsanları alsak elli yıl içinde kendini yeniler <laughs> diye söz var. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ana. Ana yengeç netini aldım. Small me. Ay çok güzel. Ama ben bu, bu Mahmut bu kalsın. Ben bunu seviyorum. Mahmut! Ah, seninle sonsuza kadar arkadaş kalacağız Mahmut. Seni seviyorum. Tamam, kamp ateşi yakabilirim artık. Şurası çok güzel duruyor. Dalga vursun ki ateşimi söndürsün ve ben de bir daha yapayım. Zaten işsizim. <laughs> Ne yapacağım? Kinlik bu lan. Et bakalım. Use kindling to campfire to light. Tamam. Bunu ateş yakmak için kullan diyor. Oğlum akşam olmadı ki. Vay. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Hadi yapabilirsin. Fıçı fıçı. <laughs> Fıçı fıçı Osman. <laughs> Ana yandı la. Oymak Bey'imiz yaktım. Oymak Bey. Saat on iki buçuk. Çok güzel. Zaten çok ihtiyacım vardı. İşe yetişecektim. Q ile dur yapabiliyormuşum. Pişiyormuş. Pişti mi şimdi? Pişmiş herhalde. Neyse. Bana şimdi şey diyor ya. E, kokonat topla diyor. Kokonat. Vay be. Zenginliğin gözü kör olsun. Adaya düşüyorlar, kokonat topluyorlar ya. Mükemmel bir şey ya. Biz burada bile kokonat yemiyoruz ulan. Tırman. Maymun Tarzan Rıfkı seni. Tamam çok güzel. Atla. Whee! Ben bu adada hayatta kalmaktan da ötesini yapabilirim. İnanıyorum. Bir tane de kız bulursam <laughs> tamamdır. Artık gül gibi geçiniriz. Bir kız, bir ben, bir de kokonat. Şu kokonatı alamıyorum ya. He, zıplayarak alabilirim. Çok ben zaten küçükken voleybol, basketbolcuydum. Vay. Al ve iç. Susadım zaten. Ne yapıyor da bak, gölgeye bak bak. İçine atıyor böyle, iç kendiyle birleştiriyor. Kokonat man. He, ilerlemeni kaydetmen için shelter. Tabi canım tabi. Nerede lan shelter? Bir tane şundan yap. Buna ihtiyacım yok. Bunları şöyle bırakabilirim. Bu da kalsın burada. Sen gel. Odun bulmam lazım. Odun adada kalmadığı için ağacı keseceğiz. En küçük ağaçtan başlayalım. Bir tane daha lazım da. Bir tane daha çıksaydım başka kesmeyecektim. Şunu keselim o zaman. Bu çok küçük. Whee! Tamamdır. beş tane odunum var. beşinci fa- fazlalığı bir tarafıma sokarım artık. Shelter'ımı buraya kuracağım. Böyle dik bir yamaç ki hani oturduğumda rahat edemeyim diye. <laughs> Hakikaten niye buraya kuruyorum ki? Palm font ne oğlum? Yanlış şey mi topladım ben? Palmiye ağacını keseceğim o zaman. Seni keselim bir. Bıçakla ağaç keseriz. Yalnız ağaç kestiğim zaman yükseliyor bak, fark ediyorsunuz mu? Hani büyüyor. Demek ki kesilmeye ihtiyacı varmış. Tepesine ihtiyacım vardı zaten. Aslında kesmeden de alabilirdim bunu. Yukarı çıkıp vura vura alabilirdim. Ne kadar caniyim ya. Yerim kalmamış lan. Mahmut seni bırakmak zorundayım. Mahmutcuğum beni burada beklersen sevinirim. Seni seviyorum. Mahmut ters düşme oğlum, ne yapıyorsun? Allah belanı kestim Mahmut'u. Mahmut kusura bakma, seni öldürdüm. Hayır. Hayır. Mahmut hayır. <laughs> Ya yanlışlıkla kestim Mahmut'u ya. Oğlum bu palm fondu ne lan? Acaba bunu kessem bu bununla mı ilgili bir şey? Heh. Sabahtan beri onu arıyorum ya. Çok salak bir insanım, kusura bakmayın. Zaten Mahmut'ta kestim. Aha. Yeni Mahmut sensin. Gel bakalım. Sen Mahmut'un yerini tutamazsın. Sen zaten dişiymişsin, boş ver. Ben Mahmut'a daha yanaşıyordum. <laughs> Oğlum çok güzel la oyun şeysi böyle et ortamı. Martı mı lan o? Bıçağı atabiliyor muyum? Ke fırlat lan kafaya. Kafasına kafasına vuralım. Tam Şu şekilde manzaraya karşı craft a hammer. Bakayım saatim kaçmış. Sadece susuzluğum var. beşe geliyor saat. Oğlum ok yapabiliyormuşum lan. Çekici boş ver yani ama neyse, ben de çekici istiyor. Ananı satayım. Yanlış çekici yaptık herhalde. Kokonatı kırabilir miyim bununla? Yatıyorum ben ya. Akşam oldu. Akşam akşam iş yapamaz. Yatıyorum ben. Hadi yat. Uykum var mıydı bilmiyorum ama yattım. <laughs> Oğlum akşam yatıp akşam kalkmak nedir? Geri zekalı. Saat kaç? Anlamımızın babamızın bize dediği gibi. Akşam yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun zibidi. Susuzluğu kalmışım. Kokonatlarım nerede? Vay be, su deniz alıp götürmüş kokonatlarımı. Ne oluyor lan? Ana. Keşke ok yapsaydım. Bak gördün, şimdi ben bunları avlardım la. Yanlış balta mı craftladık acaba? Balta değil, hamur balta mı? Çekiç miydi lan? Hamur çekiçti değil mi lan? Ne baltası oğlum? Balta aks lan. Hey Allah'ım ya. Neyse ben niye... Yat oğlum, bir daha yat. Yatma lan, dur. Oğlum gebeririz lan açlıktan. Neyimiz var bir dakika. Susuz susuzuz biz. Kokonatımız yok mu bizim? Şunu koy şöyle. Kokonatı koy böyle sıralı sıralı. Gitme! Gitme! Gitme lan! Bıçakla açalım kokonatımızı. Tamam iç. Nom nom nom. Karnımız aç, uykumuz tavan zaten. Biraz daha susamışız. Hadi biraz daha içelim. Bir daha gerek yok aslında ya. Yeter bu kadar. <laughs> Bak bak gölgeye bak. Gölgede koşuşa bak bak. <laughs> Pek görünmüyor şu an, akşamın körü. Akşamın kö... Sabahın körü denir. Akşamın körü ne oğlum? Benim botum duruyor mu lan? Oğlum hiçbir şey görünmüyor ki. Vay akü. Bir suyun dibine dalalım. Ana! Ay Mahmut! Gel buraya canım benim. Seni de alalım. Bir tane harbi bir yengeç bulup arkadaş olacağım ya. Bir şey soracağım. Ben bunu yaptım da bununla ne yapabilirim? Ağaç kesebilir miyim bununla? Bununla hiçbir alt yapılmaz la. Bu ne la? Bu ne işe yarar ki? Ev yapmada falan yarar bu. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bu ne oğlum ya? Kıçımda bunu mu taşıyorum ben? Bu, bu mu var yani üzerimde bu? <laughs> Allah. Nereme sokuyorum bunu? Ben bunu dikeyim buraya böyle şey şey gibi. Bayrağım gibi benim. Dik dik kes şunu ya. Bunlar lazım oğlum bize. İnce seviyoruz. Uzun sevmiyoruz. Kalın sevmiyoruz. Yalnız abi su altı çok güzel değil mi ya? Ana balık avlayabilir miyim? Sardanya gel buraya. Neredesin? Buradan bulabiliriz. Gitme. Gel buraya. Çok hızlı gidiyorum ya. Bununla avlanmıyor herhalde balık. Oğlum bıçak bıçaktı. Sok geç ya işte. Tak geç bıçağı. Tak bıçağı. <laughs> Ya. Bir dakika. Aha. Şunu bir at abi şöyle. Bir dakika. Mızrak yaptım dur. Çok güzel. Şimdi balık avlayabilirim. Gelin la buraya. Gel. Gel. Kaçma. Hadi sok mızrağı. Ölüyorum lan. Öldüm mü? Sağlığım düşmemiş tamam. <laughs> Ölüp ölmediğimi saatten kontrol ediyorum. Bu nasıl bir oyun lan? Bu mızrağı niye yaptım lan ben o zaman? Madem balık avlayamıyorum. Allah'ım balık için mızrak varmış ya. Boşa yaptık ya. Ben o balığı bu bölümde avlayacağım. İlk bölümde balık avlayacağım. Hadi artık bak. Üçtür balık avlamayı deniyorum.
Heh. İşte bu be. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha avlayamıyor muyum? Artık balığım var. Çok hoş oldu bu. Balık Şakir. Hadi bir daha avlayalım. Gel. Sardine. Sardalya mısın lan? Ne demek oluyor la bu? Bak ölüyor, öldü. Vah be. Can, çok çok çabuk ölüyor la. İnsan bir üzülüyor, bir, bir, bir duygulanıyor, sonra umursamıyor. Geliyorum. Habrey. Ben denizdeki sardineleri tüketeceğim. Sar, sardalya balığı herhalde bu. Hiçbir fikrim yok. Yeşil yeşil balık mı olur lan? Tamam, okey. Sevle. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Serinin devamı için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu arada benim bilmediğim şeyler var oyunla ilgili. E, tavsiyeleriniz veya bir ipucu falan hani. Hani oyunun taktiklerini biliyorsanız da aşağıda yorumlara bana söylemeyi unutmayın. Ben çünkü oyunda bilmediğim çok şey var. Şu videoya tıklayarak G T A beşte hayatta kalmaya çalıştığım, şuraya tıklayarak da zombilerle adada hayatta kalmaya çalıştığım videoya gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.